Ya buradan direkt dalıyorum o zaman ben. <laughs> Bu hafta R P G oynuyoruz abi işte.
Başla abi.
ChatGPT'ye öğrettik her şeyimizi. Güzel bir hikaye oluşturacak bize. Orada dört tane karakterimiz var. Karakterleri de tanıtacağız şimdi. E, R P G oynayacağız. O da Dungeon Master olacak. Yani hikayeyi başlangıcını biz seçeceğiz ama gerisini o oluşturacak. Bizim tercihlerimize göre de hikaye değişecek.
Bu dört karakterimizin bir çetesi var. Bir grubumuzun ismi var. Öncelikle buradan başlayalım. Ben Borland, Ejderha Gıdıklama Cemiyeti'nde ben bir insan savaşçı olarak yer alacağım. Macerayı sonuna kadar götürmek istiyorum. Ölümsüzlüğü size yaşatacağım. Ee, ben ne yapar ne ederim derseniz ben az konuşurum, çok düşünür, cesur ve güvenilir bir insanım. Ee, İnsanlık da bunu gerektirir diye düşünüyorum. Amacım barışı korumak, savaşın yıkımlarını engellemek için ben buradayım. Diğer maceracılara karşı da saygı ve güven benim için her şeyin önünde gelir. Terbiyesizlik yapanı tokatlarım.
Ee, ben devam edeyim. Sadıkhane. Ee, ben bir elf büyücüsüyüm. Ee, zekiyim, meraklıyım. Ee, birazcık içe dönüyüm. Ee, antik bilgileri keşfetmeyi çok severim. Ee, ve diğer karakterlere karşı her zaman mesafeli ama saygılıyım. Yani saygımı kaybetmiyorum. Saygımı bozmuyorum ama yani herkes yerini bilsin, bir mesafem var yani. Çünkü ben bir elfim yani.
Güzel abi. Ben Steinhammer, Cüce Paladin'im. Ee, biraz paralel yapı gibi yapmış beni oyun. <laughs> Dindarım. Adalet arayışındayım. Ha, derin dini inançlarım var. Ee, kötülüğe karşı savaşmak ve masumları korumak. Ayrıca Türk olmayan takımları yenmek benim amacım. Sıradaki de Ozan. Ozan kendini bir tanıt bakalım.
Ben de O Z N, e, yarı elfim. Hile hurda peşindeyim. Hayattaki motivasyonum enteresan bir şekilde gerçek hayattaki motivasyonumla aynı. Zenginlik, zenginlik ve güç peşindeyim. Diğer karakterlerle böyle aram iyi ama biraz da böyle manipülatifim. O yüzden oyun içinde de diğer arkadaşları manipüle etmeye çalışacağız herhalde.
<laughs> Bizi niye manipüle ediyor ya?
E yani bakacağız abi çünkü şimdi orada geleceksiniz bana orada ben elfim yok işte daha iyiyim falan diyen olacak arada.
Ama öyle ben gerçek bir elfim kardeşim. Ya mesela şeyi merak ediyorum. Ozan sen yarı elfsin ya, senin kulakların ne kadar sivri? Yarı sivri mi acaba?
Tek kulağı sivri.
Bir kulağım sivri bir kulağım normal insan abi.
O da olabilir.
Cüce Paladin, Paladin Steinhammer bu konuşan. Şu an şey yapmamız gerekiyor. Nereden başlayacağız? Yani bu arada ChatGPT'ye de seçtirebiliriz onu. Nereden başlayacağımız ama istediğiniz bir yer varsa özellikle ve bir konsensus bulursak
İs- ben İspa- İspanya'dan. İspanya'dan abi. Endülüs'ten başlayalım.
Orta, Orta dünyada İspanya.
Endülüs.
Aynen.
Orta dünyanın Endülüs'ü desek bulur bize bir yer herhalde.
Orta dünyada. Abi, Endülüs'ten yana sıkıntısı olan var mı? İspanyolları sevmeyen var mı? Ya şeyi şey yapsana, Orta Dünya'nın Kayseri'si de mesela bakalım ne çıkacak abi.
Yani öyle çok fazla, bu arada çok fazla yazmamamız gerekiyor. Çünkü belirli bir limiti var haliyle. Hem de yavaş olduğu için çok yavaşlatacaktır her şeyi. Yani olabildiğince kon, yani birleştirerek yazmaya çalışalım.
Tamam.
Şimdi Orta Dünya'nın Kayseri'sinde mesela herkes tamamsa yazalım. Ama bu olur mu diye yazıp kafada karıştırmayalım yani. Çünkü kafası da karışıyor bazen.
Ya Orta Dünya'nın Kayseri'si deyince biraz şey olabilir.
Tamam.
O yani çok alakasız bir şey olduğu için çok saçma bir şey yaratıp bizim bir komutumuzu yiyebilir oradan boşuna.
Evet.
Ayrıca bir şehir seçeceksek de bu Yozgat olmalı bence.
Doğru.
O, Orta Doğu.
Bunu bilmem. Abi Orta Dünya'da olmak zorunda mıyız?
Ya,
Mesela oyunu bilmediğimi buradan şey yapalım. Orta Dünya'da olmak zorunda mıyız? Yani
ya ona benzer karakterler yarattık ya şimdi artık hani bir nevi öyle bir şeye girmiş olduk. Baştan yarattığımız karakterler de ona yani şu an mesela bu karakterlerle Star Trek evreninde oynayamazsın.
anladım.
Evet, yani bir de Dungeons and Dragons'dan şey yaptığımız için biraz Orta Dünya'ya kaydık yani. Onların karakterlerini aldık çünkü.
O, o zaman ormanda olalım abi o zaman.
Ama yani böyle böyle bir, bir bölümü aslında öyle yapabiliriz. Kayseri'ye <laughs> gelen orklar şeklinde. <laughs>
Kaça geldiniz abi? Ay, tamamdır abi.
Zorlu mantığı abi.
İstiyorsan ChatGPT'ye seçtirelim arkadaşlar. Ona göre şekil alalım. İstiyorsanız kendimiz seçelim.
Benim için fark etmez.
Ben okeyim bu arada.
Ben uyarım.
Nereye diyorsanız yani.
Orman mı diyorsunuz? Orman olabilir, mağara olabilir, dağ başı falan olabilir, köy olabilir herhangi bir.
Şey olabilir mi?
Yakınımızda su olsun.
Çöl olur mu? Ha onu diyecektim. Çöl olur mu mesela?
Çöl de olur.
Çöl olur da çölle alakalı şey biraz az olur. Ya çölde karşına çıkılacak şeyler az ya mesela gizlenemeyeceksin atıyorum o tarz şeyler böyle çok açık alanda biraz daha zor olmaz mı?
Biraz hard mod, hard mod gibi olur.
Doğru.
Kendimizi söyleriz.
Aynen, bu
Yani ağacın
Tamam abi.
bayağı
arkasından bir şey ağacın arkasından bir şey çıkamayacak mesela ya çölde falan hani böyle.
<laughs> direkt göreceğiz ağacın arkasını.
Kum canavarıyla
<laughs>
Aynen. Dümdüz etrafında
karşılaşmamız olası.
Evet evet.
bir şeyler olan bir şey olsa daha güzel olur yani böyle bizim interact edebileceğimiz bir şeyler olsa.
Peki biz bir gemide olsak ve gemi geminin rüzgarı bizi bir yere atsa. O yeri seçmesek.
Gemi güzelmiş. Gemi güzel.
Değil mi?
Aynen. Bir orman kenarında bir yere, sahile.
Bir İska bir İskandinav gemisindeyiz abi. Vikinglerin yaptığı. Vikingler Vikingler yok o zaman tabii Orta Dünya.
Tora bağlayacağız diyorsun.
Allah bilir belki Odin.
O zaman gemide başlatıyorum abi.
Odin
Başla da.
Ortak tamam mıyız buna?
gemide abi.
Okey.
Gemiye okey miyiz?
Ozan, Ozan sever gemileri.
Okeyiz. Gemi iyidir ya. Konteyner gemisi yapalım.
Aynen.
<laughs> Lojistik yapalım oyunda.
<laughs> Aynen.
Biz de oyunu oynamayıp herkes kendi işini yapıyormuş falan. Ben yol yapıyorum. <laughs> Sadık gemiye klima takıyor. <laughs> Çok saçma ya. Neyse ilk şeyi gönderdim. O yazıyor. Bu yazarken e, tabii macerayı böyle bayağı başlıklarıyla yazıyor bu arada.
Aynen.
Şöyle başlıyor abi. Macera başlangıcı, denizlerin çağrısı. Bayağı <laughs> gidiyoruz abi.
Buluşma hikayemizi yazıyor şu an.
Eyvallah.
O zaman okuyorum.
Böyle chapter chapter mı yapıyor?
Chapter chapter yapacak ve böyle her yazının sonunda bize seçenekler verecek ne yapmak istiyoruz diye.
Hı,
Bayağı da uzun yazıyor. O yüzden ben bir okuyacağım. Bir yerde duruyorum okurken. Orada hani bir es veriyorum size yorum yapın diye. Daha sonra devam edeceğim. Yani o arada hemen hamle yapmak gerekmeyecek.
tamam.
Öncelikle e, buluşma hikayemizi yazdı şu an. Onu okuyacağım. İlk paragrafımız. Borland, Steinhammer, Sadıkhane ve Ozan farklı yollarda kuzeyin soğuk sularında seyahat eden Gümüş Balina adlı bir ticaret gemisine ayak basarlar. Borland, kralın emriyle gizemli bir yükü korumakla görevlendirilmiştir. Steinhammer kutsal bir emaneti yerine ulaştırma yolculuğundadır. Sadıkhane antik bir büyü kitabının peşinde kayıp bir ada hakkında eski metinlerin söylentilerini takip etmektedir. O Z N ise kendine vaat edilmiş büyük bir hazineyi bulma umuduyla gemiye gizlice sızmıştır. Dört kahramanımızın yolları geminin güvertesinde birbirleri hakkında hiçbir şey bilmeden kesişir. İlk paragraf. Şimdi hepimizin farklı şeyi oldu, <laughs> hikayesi oldu.
Evet.
Ama birlikte birleştiğimize göre umuyorum ki birlikte bir hikayeye devam edeceğiz. Bir daha okuyayım mı yani? Borland, kralın emriyle gizemli bir yükü korumakla görevlendirilmiştir diyor. Ben kutsal bir emaneti yerine ulaştırıyorum. Sadıkhane antik bir büyü kitabı peşinde. Sadıkhane kendine çalışıyor. O Z N de hazineyi bulma umuduyla çaktırmadan kaçak yolcu olarak arka kapıdan binmiş abi.
Ozan da ekmeğinde.
<laughs> Aynen ekmeğinde.
Ona da ona da para vermemiş o zaman da.
Ya
O zaman da ona para vermemiş.
içimden bir ses Ozan'la çarpışacağız gibi geliyor ama <laughs> hadi hayırlısı.
Evet abi.
İşte ben de onu diyecektim. Öyle şeyler öyle şeyler oluyor mu? Ben acaba Borland'ın hazinesinin peşinde miyim?
Oluyor.
Ki abi ben de ben de bir şey diyeceğim.
Oluyor abi bu arada, bilmiyorum.
Aslında Borland'in taşıdığı gizli emanetle senin kutsal emanet aynı şey. Ve benim aradığım antik büyük kitabı o kutsal emanet. Ozan'ın aradığı hazine de o kutsal emanet olabilir mi?
Çok olası bu arada.
Onu bilemezsiniz. Belki hazine e, manevi değeri olan bir şeydir. Ozan Bey avcunu da yalayabilir.
Ha, manevi, manevi zenginliğin peşindedir Ozan ki ruhani zenginliği arıyordur.
<laughs> Pek karakterine uymadı ama <laughs> olabilir.
<laughs> Olabilir.
Oyunun sonunda şey çıkıyormuş. En büyük zenginlik arkadaşlık falan deyip hepinizi sarılıyormuş.
Bu arada yani bunu bilerek yapıyor Dungeon Master. Çünkü aslında bizim bir görev seçim, yani görevler var üç dört tane belli ki burada hepimizin yapması gereken. Onlardan birine yoğunlaşmamızı istiyor. Zaten olay o yüzden hani şimdi oturup konuşmamız gerekiyor. Yani emaneti mi koruyacağız, hazineyi mi kovalayacağız, adaya mı gideceğiz falan hepsini biz seçeceğiz yani orada. Ben devam ediyorum o zaman. Macerayı okuyorum. Bir sonraki paragraf. Gemi uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra donmuş denizlerin ortasında görkemli buz dağlarına yaklaşır. Bir süre sonra gemi gizemli bir şekilde rotasından sapar ve kaptan yönünü kaybettiğini itiraf eder.
Gemi mürettebatı ve yolcular arasında huzursuzluk başlar. Bu sırada dört kahramanımız bir araya gelir ve geminin gidişatını düzeltmek için bir plan yaparlar. Yani bizim hepimizin kendine <laughs> yani bir çıkarımız olduğu için oğlum bu geminin gitmesi <laughs> lazım <laughs> muhabbeti yapıyoruz orada. Yani ve burada şimdi bize e, dört tane farklı şekilde görev tanımı yapmış ve macera noktaları şeklinde de ayırmış. Yani ben bunları size okumayacağım. Ben görüyorum şu an. Fakat e, ne yapmamız gerektiğini şöyle yapabiliriz yani opsiyon olarak. Rotayı mı düzeltiyoruz, mürettebatı mı sakinleştiriyoruz, yoksa hakikaten birkaçımız olan hazineyi mi koruyor? Ya da Ozan gibi kendini bilmezler, kardeşim ben gidiyorum hazinemin peşinden mi diyor.
Ben tabii ki de eee, rotamızı belirleyip yola devam etmek kanaatindeyim. Sakinleşme taraftarıyım.
Ben abi muhatap olmam mürettebatla, insanlarla falan. Elf adamım ben yani o yüzden. Muhatap olmam kimseyle. Ben ben de rotayı düzeltelim. Ee, devam edelim diyorum ya Borland gibi. Çünkü benim işim gücüm var anladın mı? Kitap peşindeyim ben. Bilgelik kardeşim. Bilgelik peşindeyim ben.
Ben de hep böyle çakallık peşinde olduğum için ben de kenara çekilip uzaktan seyrediyorum böyle hani.
Tamam abi, o zaman
Olacaklar bakalım ne olacak nereye varacak diye.
o zaman diyorum ki ben mürettebatı sakinleştiriyorum. Çünkü ben zaten sakin. <laughs> Değil mi yani?
Sen bir,
Borland'le e, Sadıkhane'de değil mi? Siz de geminin rotasını düzeltiyorsunuz.
sen bir dua etsen aslında düzelir her şey de
Evet abi.
O zaman Steinhammer üç kul fil elham okuyarak <laughs> dua ederek diyorum. Büyü yaparak hatta değil mi?
He, sakinleştirme büyüsü.
Borland'le Sadıkhane geminin rotasını düzeltiyor. Ozen'e de gizlenerek değil mi? Gizleniyor musun abi?
Yani şu an gizlenme gerekecek bir durum yok gibi. Normal kenardan seyrediyorum.
müdahale etmiyor.
Evet.
Evet, yaz bakalım işte.
Düzelt. Aynen abi. Düzelt şu rotayı kardeşim. Kaptan. Nereye götürüyorsun bizi kardeşim? O kadar tarih okuduk, araştırma biliyoruz. Tarih biliyoruz. Abi benim coğraf...
Evet, promptu yazdım, gönderdim.
Endişeye mahal yok. Ben buradayım.
Abi yü- evet evet benim coğrafyam iyidir abi.
Coğrafya mı?
O kadar bilgi adamım.
Kuzey ne tarafta kalıyor?
Kuzey yukarıda abi işte.
<laughs> Pusulası olan var mı abi?
Pusula yaparım orada ben abi. <laughs> Şey değil. Bir de ben biraz meraklı olduğum için abi yol devam etmeli. Show must go on yani anladın mı? Gitmemiz lazım.
Şimdi şu an yaptıklarımızı hepimiz farklı eylem yaptık ya. Borland, Sadıkhane, ben, Ozen'e. Hepsini teker teker hesaplıyor.
Rota yeniden hesaplanıyor.
Evet.
yüz metre sonra.
Bu arada Ozan hiçbir şey yapmadı ya mesela. Ozan'ı da hesaplıyor değil mi? Etliye sütlüye karışmıyor, çakallık peşinde.
Şimdi benim eylemim, şimdi ben ne yaptım? Sakinleştirmeye çalışıyorum. Diyor ki kahramanca ileri adım atar ve sakinleştirici bir dua okumaya başlar. Burada nas felak <laughs> falan derse artık o. <laughs> Gemide,
Yasin okuyor adam ya. Tövbe estağfurullah.
<laughs> gemideki herkesin dikkati ona çevrilir. Gözlerini kapar ve tanrısından mürettebatı sakinleştirmesini ve geminin yolu bulmasına yardım etmesini ister. İkisini birden yapıyorum yalnız ha. Bu dua eski bir cüce ilahisidir diyor. <laughs> Mekke yolu.
Cüce ya.
Cüce ihalesidir diyormuş. Ve büyüleyici bir etkiye sahiptir. Benimkisi gerçekleşiyor bu arada. Ben bayağı okuyup sakinleştiriyorum. Borland ve Sadıkhane kaptanın kamerasına doğru ilerlerler. Sadıkhane mistik pusulanın sırrını çözerek geminin doğru yönünü bulmak için elinden geleni yapar. Borland ise ona koruma sağlar ve pusulanın etrafındaki rünleri yorumlamasına yardımcı olur. Rün dediği bu belirli simgeler yani. Pusulanın etrafında büyük ihtimal simgeler var. Onların yorumlanmasına yardımcı oluyor. Aslında bunu Ozene'nin yapması gerekiyor normalde. Çünkü bu işleri biliyor. <laughs> Fakat Ozene olan biteni gölgeden izler.
<laughs> Yorulmasın paşam.
Ben öyle kenarda oturan birisiyim.
Her an her an müdahale etmeye hazırdır. Gemi mürettebatının arasında gizlice dolaşır, fırsat, fırsatları değerlendirir ve belki de bu kaosun ortasında kendi çıkarları için kullanabileceği bir şeyler bulur. <laughs> Abi çok şey bir karakter oldu bu Ozene ya.
Valla ben beğendim bu karakteri ya. Bana gerçek hayattaki karakterime çok benziyor abi.
Onu diyecektim. Çok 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 kendi bir karakter oldu Ozan için.
Yapılan, yapılan hamleler sonunda doğayla yaratılan etki gemideki endişeli ruhu yatıştırırken Borland ve Sadıkhane'nin çabaları pusulanın büyüsünü bozar ve geminin rotası düzelir. O Z N sessizce her şeyi izleyerek kendine avantaj, avantaj sağlayacak bilgileri toplamaya başarmıştır. Kahramanlarımızın cesur ve hızlı müdahaleleri sayesinde Gümüş Balina tekrar güvenli sulara yelken açar ve maceracılarımızın önünde yeni bir macera ufku belirir diyor.
Her şey yolunda.
Hayırlısı olsun.
Her şey yolunda ama mesela buradan bunu böyle şey yapabiliyor muyuz mesela bu hamleden sonrasını e, bu hamlede kazanılan bilgileri kullanabiliyor muyuz mesela? Ben şu an bilgi bulmuşum. Benim işime yarayacak.
Şimdi evet, bulmuşsun, onu bilerek öyle söylüyor ki hani sormak istiyorsan bir sonraki prompta direkt, yani bir sonraki yazdığım şeyde onu sorabiliyorsun bu arada. Mesela şimdi Sadıkhane ile Borland'ın eylemin e, rotayı düzeltti ve diyor ya biz yeni bir ufuk belirdi. Onun ne olduğunu sormamızı istiyor, bilerek öyle yazıyor. Hani ne belirdi
Hmm.
Şimdi herkes sırayla yeni hamlesini mi belirliyor?
gibi. Ya, aynen.
Tamam. Ee, ben şöyle bir harekette bulunmak istiyorum. Ee, bu soruna neyin sebep olduğunu araştırmaya yöneliyorum.
Mantıklı. Rota neden bozuldu diye bakmak istiyorsun değil mi?
Evet.